Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Agario oynayacağız. Agario'da ilk videom Kral Agario bu. Nasıl birinci olunur? Nasıl birinci olmak gerekir? Onu göstereceğim. Şey, küçükken ilk başta e, çok hızlı gittiğiniz için oyunda herkese yeniliyorsunuz. Mesela az önceki gibi. Adamın içinde doğuyorum. Ye- yiyemiyor. Aa, ne oluyor ya? Hemen. Oh, oh tamam. Şey, mouse'dan dolayı özür dilerim. Çok büyük görünüyorsa. En son bakmıştım. Büyük görünüyordu. Sen deneme yapmıştım. İnşallah gitmiştir şimdi. Hayırdır kardeş? Kimin yanına geliyorsun sen? Şey, bundan sonraki videoda arkadaşımla çekeceğim. Samet'le birlikte. Biliyorsunuzdur herhalde. Osmanlıyız. Osmanlıyız. Biz de Osmanlıyız. Ha ha ha. İşte budur. Bu oyunda en fazla ikinci olabilmiştim. Şu mal da hiçbirini yiyemiyor. Ha ha ha. Muha ha ha ha. Aha, on üçüncüyüm. Kaç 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 kaç. Ee, böyle iki yüz falan ya ilk başta yemleri yemeye çalışın. iki yüz üç yüz puan olduğunuzda, şu bu atlamasın da bana. iki yüz üç yüz puan olduğun, olduğunuzda da adamları yemeye çalışın. Ee, dört beş kere deneyin. Adamları yiyeme, yani adamları çok iyi yiyebilme yeteneğiniz yoksa yemeyin, bırakın. dört yüz olana kadar bırakın. Ee, sonra arkadaş arayın kendinize. Team olan birisi. Mesela team olan yazalım. Kaçalım. Git ya kalp. Wow, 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 baby oh. Abi beni burada sıkıştıracak herhalde. Osmanlıyız. Osmanlıyız olması gerekiyordu. Üç kez Mojo'ya yenildim. Orada birinci görüyorsunuz herhalde. Şu sol sağ üstte lider tablosunda. Gel buraya Osmanlıyız. Biz de Osmanlıyız. Haberin var mı?
Verdik işte, ne yapalım. İstedi. Sollara doğru. H D P, kalp H D P. Senin H D P'ne sıçarım. Küfür ettiriyor şurada. Sıçarım H D P'ne. Kardeş. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kralagar nokta com. Turuncu bir şeydi ya o. Mojo. H D P, H D P. Sıkıştım ya. Tamam ulan team. My dream. Gelin ve atan. Gelin ve gelmiyor. Damat. Oh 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 baby oh. Habil Oyunda. Birazdan çekeceğim arkadaşıma. Şimdi çekmeyeceğim. Hep arkadaşımla olsun diyenler varsa hep arkadaşımla olsun yazsınlar. Olmadı ya. İşte kaldığımız yerden e, yani birinci olma taktiklerinden mesela ben şimdi iki yüz puan olana kadar yemeyeceğim. Oldum bile lan. Kral Agario'da bin puan olana kadar yem, yem yiyin. Şey normal küçük puanlarda da iki yüz olana kadar. Bunda bin olana kadar yiyin. Hatta bin iki yüz olana kadar. Çünkü basit olunuyor bu oyunda. Şimdi de adam yemeye çalışın. Çakal veya, veya atıyor. Beni besleyecek gibi yapıyor. Sonra da boşluk atıyor bana. Biliyorum ben o işleri. Her gün vuruyorum guru guru kumara. Au. Hey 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 hey. Herkesin taktiği bu kardeş.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, birinci olma taktiklerini söyledim. Hatta tam söylemedim. Devam edelim. Ee, birinci olma taktikleri e, nasıl birinci olunur? Bu Kral Agario'da bin kaçtı? bin iki yüz olana kadar e, şey yapın. Yem, yemlere odaklanın. Puanınız bin iki yüz olana kadar yemlere odaklanın. Sonra bin iki yüz olduğunda iki bin beş yüze kadar adam yemeye çalışın. Eğer bin altı yüzde adam yiyemezseniz geri yemlere odaklanın. Aa! Ya arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.